Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir iç çap tornalama operasyonu yapacağız. Ee, daha önceden deliği delinmiş bir parçamız var. Ee, şu şekilde görmüş olduğunuz parçanın deliğini biz otuzluk takımla delmişiz. Daha iyi görebilmek için bir e, kesit alacağım parçamın üzerinden. Şimdi buna bir iç çap kaba operasyonu açacağım. Bunun için ne yapıyorum? Makine ayarına sağ tıklayıp tornalama diyorum. Ve burada geometri seçin kısmına gelip şuradan parçamın e, işleyeceğim yerlerini seçiyorum. Bu şekilde seçtim. Hatta şuradaki kanalımı da seçeyim. Ancak e, programın içerisinden daha sonradan bu kanala girmesini iptal edeceğiz. OK'ye bastım. Sonrakine tıkladım. Hızlı yaklaşma değerimi iki milimetre olarak giriyorum. Özellik türüm iç çap olacak. İşlem alanı da bir olacak. Yani buradaki alan olacak. Bunu ek olarak ters kesimleri kaldırmak istiyorum. Çünkü benim orada bir ters kesimim var. Şurada gördüğünüz gibi bir kanal operasyonu var. Buna daha sonradan gireceğim. Ve daha önceden bu parçaya bir delik deldiğim için bir delik deldiğim için ee, programa kaç milimetreden başlayacağını tanımlamamız gerekiyor. Onu da nasıl tanımlıyoruz? Şuradaki en küçük delik çapımızı ölçüyoruz. En küçük delik çapımız elliymiş. Biz bunu kaçla deldik? otuzla, yani yirmi milimetrelik bir fark var. Bu da tek taraftan on milimetre yapar. Buraya gelip tek taraftan ne kadar pay varsa en küçük çapa göre onu tanıtıyorum. Devamında sonrakine tıkladım. Bir kaba tornalama, bir torna çap finish operasyonu alacağım. Tekrar sonrakine tıkladım. Burada çevrim türümüzü seçeceğiz. Çevrimli veya çevrimsiz şeklinde. Tekrar sonrakine tıkladım. Burada katerimizi belirtelim. Örnek veriyorum. D C M T sıfır nokta sekiz olsun. Alt kısmına da gelip D C M T sıfır nokta sekiz yazıyorum. Devir ilerlememi verdim. Sonrakine geldim. Standart kesim olacak. Evet, offset istemiyorum. Standart kesim olacak. Sonrakine tıkladım. Kesme derinliğini soruyor bana. Kesme derinliğinde kaç kaç insin? bir milim bir milim aşağı insin. Z'de sıfır nokta bir milimetre, X'te de sıfır nokta bir milimetre paso bıraksın dedim. Bu sayfada yapmam gereken herhangi bir şey yok. Bir sonraki sayfaya geldim. Home pozisyonlarına gireceğim. Bunu da yüz elliye yetmiş beş olarak düzenliyorum. Tekrar sonrakine geldim. bir milimetrede giriş çıkış uzunluğu verdim. Bu sayfayla alakalı işlerim bitti. Yani kaba tornalama programı ile alakalı işlerim bitti. Finish programına geldim.
Takım beşik kısmından bir önceki operasyonda kullandığım takımı seçtim ve tamama bastım. Tekrardan devir ilerleme verdim. Sonrakine geçtim. Sürekli bir kesim istiyorum. İsterseniz alternatif dediği kesimden de yapabilirsiniz. Sürekli dedim. Tekrar sonrakine bastım. Parametreler kısmında Z ve X'te bırakmam gereken değerler. Ben finish programı olduğu için sıfır bırakıyorum. Tekrar sonrakine geldim. Home pozisyonlarını tekrardan yüz elliye yetmiş beş şeklinde belirtiyorum. Tekrar sonraki, sonrakine geldim. Girişlerde de yine birer milimetrelik bir giriş çıkış uzaklığı bırakıyorum. Bir daha sonrakine geldim. Başka yapacağım bir şey kalmadı. Hesapla diyorum. Gördüğünüz gibi parçamızın kesit yönünü değiştirelim. OK'ye bastım. Daha önceden burada delinmiş bir delik vardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bu deliğin deldiği yerden itibaren şu şekilde takım yolumuzun oluştuğunu görebilirsiniz. İç çap tornalama bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.